on sekiz yaşındaki genç kız ailesine destek olmak adına fırında tezgahtar olarak çalışmaya başladı. Ekmek yapmayı öğrendi. Tezgahtan kalkıp taş fırının karşısına geçti.
Sedef Yılmaz on sekiz yaşında. Taş fırın kızı olarak tanınan Sedef, Giresun'un tek kadın taş fırın ustası. Ailesine destek olmak için liseden sonra fırında tezgahtar olarak çalışmaya başladı. Kendini geliştirdi, ekmek üretiminin her safhasını öğrendi.
Tezgahtar olarak girdim ama kendimi geliştirip hamurker olarak çıkıp ileride de bir usta olarak çıkabilirim.
Kendini yetiştirdi, taş fırını tanıdı, inceliklerini öğrendi. Ekmek, poğaça, simit, pide hamuru nasıl yoğrulur, ustasından izleyerek bilgi sahibi oldu.
İşini severek yapıyor ve meraklı. Dedi abi biz de bize de öğret, biz de ben de öğreneyim. E dedim öğren. E, ben bir bayanın yani yapabileceği bir iş olaraktan ben de inan düşünmüyordum ama beni mahcup etti. E, çok da güzel, becerikli, yetenekli. Gösterdiğimiz şeyi hemen yapıyor yani böyle. Kısa zamanda çok işler yaptı yani. Biz hayatımızı verdik, daha bir senede bizi geçti yani.
Ramazan pidesinde onun da emeği var. Hamura şekil verip pideye tırnak vuruyor.